Hiç başınıza geldi mi? Wi-Fi modülü bir şey gönderirken Arduino'nuzun durup dururken resetlenmesi ya da bir servo motoru çalıştırdığınız anda bütün devrenin kilitlenmesi ve en kötüsü kaynağını asla bulamadığınız, sadece ara sıra ortaya çıkan o hayalet yazılım hataları. Bu hataların neredeyse tamamı size bir yazılım sorunuymuş gibi görünür. Ama aslında kök neden tamamen donanımsal bir güç bütünlüğü sorunudur. Siz saatlerce kodda hata ararken asıl suçlu oraya koymayı unuttuğunuz o birkaç kuruşluk kapasitördür. Elektronik dünyasına azıcık bile merakınız varsa bu parçayı kesin tanırsınız. 7805 neredeyse her hobi projesinde, her geliştirme kartında mutlaka karşımıza çıkar. Yaptığı işte çok basit gibi duruyor. Gelen voltaj ne olursa olsun çıkışta bize sabit, kararlı bir 5 volt vermek. Ama işte bu basitliğin arkasında projelerinizin başarısını ya da başarısızlığını belirleyen çok kritik bir sır saklı. Ve o sır tam olarak bu cümlede gizli. Her mikrodenetleyici güç bütünlüğüyle yaşar ya da ölür. Sakın abarttığımı düşünmeyin, projenizin beyni olan o küçücük çipin düzgün çalışması tamamen ve sadece aldığı gücün ne kadar temiz ve stabil olduğuna bağlıdır. Peki, hikayemizin kahramanı 7805'i tam olarak ne iş yapıyor? Kendisi, üç bacaklı basit bir lineer voltaj regülatörü. Düzensiz bir DC voltajı girişine veriyorsunuz, o da size kararlı temiz bir 5.0 volt çıkış veriyor. Yani devremiz için güvenilir bir güç kaynağı. En azından kağıt üzerinde öyle ama işte işin rengi tam da burada değişiyor. Hadi gelin bir mühendis gibi bakalım. 7805'in düzgün çalışması için giriş voltajının çıkıştan en az 2 volt daha yüksek olması şart. Yani 5 volt alabilmek için içeriye en az 7 volt vermeniz lazım. Olay bu. Girişle çıkış arasındaki bu voltaj farkı ve devrenin çektiği akım da ısıya dönüşüyor. Bu da demek oluyor ki yüksek voltajlarda ve akımlarda 7805 dikkat etmezseniz elinizi yakacak kadar ısınabilir. Temel kurallar bunlar. Oldukça basit, değil mi? 7805'i devreye bağladığımız anda o kararlı 5 volt cepte, değil mi? Sonuçta bütün olayı bu. İşte tam da bu varsayım sayısız projenin neden saatlerce süren hata ayıklama kabuslarına dönüştüğünü ve en beklenmedik anlarda çöktüğünü açıklıyor. Çünkü acı gerçek şu, 7805'i tek başına kullanmak tam bir acemi hatasıdır. Özellikle günümüzün hızlı mikrodenetleyicilerine güç verirken aradığımız o kaya gibi sağlamlık 7805'in kendisinden gelmiyor. O sağlamlık ona eşlik eden o küçücük ama hayati önemdeki yardımcılarından geliyor.
Ve işte karşınızda projelerinizin isimsiz kahramanları, giriş ve çıkış kapasitörleri. Bu analizin asıl odak noktası da zaten tam olarak bu iki parça. Şimdi bunların neden sadece tavsiye değil de mutlak bir zorunluluk olduğunu hep birlikte göreceğiz. İlk olarak giriş kapasitörüne, yani stabilite muhafızına bakalım. Onun görevini şöyle düşünebilirsiniz. Güç kaynağından gelen o kirli, gürültülü elektriği kapıda durdurup içeriye sadece temizini alan bir koruma. Asıl işi regülatörün titremesini, yani osilasyon yapmasını engellemek.
Peki neden olsa iyi olur değil de mutlaka olmalı diyoruz? Çünkü o kullandığınız adaptör, o uzun kablolar, hatta pilin kendisi bile bir gürültü kaynağıdır. İşte bu kapasitör o gürültüyü yutar. Mikro denetleyiciniz mesela bir sensörü okurken aniden daha fazla güç çektiğinde o anlık enerji ihtiyacını karşılayan küçük bir su deposu gibidir. O olmadan anlık olarak sendeler, voltajı düşer, hatta tamamen kararsız hale gelebilir.
7805
İşte fark burada. Siyahla beyaz kadar net. Solda, kapasitörsüz bir sistemdeki gürültülü, dalgalı giriş voltajını görüyorsunuz. Bu, regülatör için tam bir kaos. Sağda ise giriş kapasitörünün bu kaosu alıp nasıl tertemiz, dümdüz bir otobana çevirdiğini görüyorsunuz. İşte regülatörünüzün sağlıklı çalışmak için ihtiyacı olan şey tam olarak bu. Şimdi de ikinci kahramanımıza, çıkış kapasitörüne gelelim. Onun görevi çok daha hareketli. Kendisi tam bir anlık akım savaşçısı. Ve savaştığı şey de modern bir mikro denetleyicinin o hırçın ve anlık güç talepleri.
Bakın, mikro denetleyiciler akımı öyle yavaş yavaş çekmez. Mikrosaniyeler süren ani patlamalarla çekerler. Her bir saat vuruşunda binlerce transistör aynı anda açılıp kapanır. Şöyle düşünün, mikro denetleyici bir sprinter. Saniyenin binde birinde atağa kalkıyor, 7805 ise daha çok bir maratoncu, tepki vermesi zaman alıyor. İşte bu hız farkı her şeyi mahvedebilecek potansiyele sahip.
İşte çıkış kapasitörü tam bu araya giriyor. Regülatör ne oluyor yahu diyene kadar geçen o kısacık anda o anlık akımı cepten veriyor. Böylece 5 volt hattında ani voltaj düşüşlerini ve zıplamalarını engelliyor ve en önemlisi mikro denetleyicinin kendi çalışmasından kaynaklanan o dijital gürültüyü de temizliyor.
Sonuç? İşte karşınızda. Solda çıkış kapasitörü olmayan bir devrede mikro denetleyicinin her hareketinde voltajın nasıl dans ettiğini, adeta çakıldığını görüyorsunuz. Sağda ise kaya gibi sağlam, kılı kıpırdamayan, tertemiz bir 5 volt hattı. İşte projenizin gerçekten güvenebileceği güç bu.
Nedeni anladık, süper. Şimdi gelelim en kritik soruya. Peki bunu en doğru şekilde nasıl yapacağız? Yani işin mühendislik tarafına.
Üreticinin veri sayfasına bakarsanız size şu kadarcık yeter derler. Ama tecrübeli mühendisler bilir ki bu sadece bir başlangıç. Gerçekten sağlam bir devre için en iyi yöntem şudur. Hem girişe hem de çıkışa hızlı tepki veren küçük bir seramik kapasitör ve enerji depolayan daha büyük bir elektrolitik kapasitör koymak. Bu ikili sisteminizi neredeyse kurşun geçirmez yapar.
Ve bakın, bu söylediğim hayati önemde doğru parçayı seçmek savaşın sadece yarısı. O parçayı nereye koyduğunuz her şeyi belirler. Kapasitörler regülatörün bacaklarının dibinde olmalı, aradaki bakır yollar olabildiğince kısa olmalı. Özellikle o küçük seramik kapasitörler besledikleri mikro denetleyicinin güç pinlerine yapışık olmalı. Fiziksel yerleşim en az bileşenin değeri kadar kritiktir. Peki, diyelim ki tüm bunları dinlemedik, umursamadık. Ne olur? İşte o zaman başınıza en sinir bozucu, en lanet olası hatalar gelir. İzini sürmenin neredeyse imkansız olduğu sorunlar.
Hiç başınıza geldi mi? Wi-Fi modülü bir şey gönderirken Arduino'nuzun durup dururken resetlenmesi ya da bir servo motoru çalıştırdığınız anda bütün devrenin kilitlenmesi ve en kötüsü kaynağını asla bulamadığınız, sadece ara sıra ortaya çıkan o hayalet yazılım hataları.
Ve işte bu bölümden aklınızda kalması gereken en önemli cümle geliyor. Bu hataların neredeyse tamamı size bir yazılım sorunuymuş gibi görünür. Ama aslında kök neden tamamen donanımsal bir güç bütünlüğü sorunudur. Siz saatlerce kodda hata ararken asıl suçlu oraya koymayı unuttuğunuz o birkaç kuruşluk kapasitördür.
Kısacası 7805'e artık sadece 5 volt üreten bir parça gözüyle bakmayı bırakalım. O, aslında bir güç dağıtım ağının kalbidir ve bir kalp, onu destekleyen sağlıklı damarlar olmadan düzgün çalışamaz. İşte o damarlar bizim kapasitörlerimizdir. Ama doğru kapasitörleri doğru yerlere koyduğunuzda işte o zaman
7805 size sözünü tutar. Sisteminize sonuna kadar güvenebileceğiniz, tertemiz, kaya gibi sağlam bir 5 volt verir. İşte o zaman bu mütevazı bileşen gerçek potansiyeline ulaşmış olur.
O yüzden bir sonraki projenizin başına oturmadan önce kendinize şunu sorun. Güç hattım gerçekten sağlam mı? Yoksa farkında olmadan saatler sonra beni deli edecek bir yazılım hatasının tohumlarını mı ekiyorum? Cevap o küçücük kapasitörlerde saklı.